Yok, birazdan gelirler. Dur Eloş, dur.
Gelince söyle.
Açıyoruz. Bir, iki.
Hani birisi gelince söyle.
Tamam. Açıyoruz. Sedat, yardım etsene bana.
Tabii, ver, ben açarım kendim.
İlk önce o şeyleri çıkaracağız.
Sakin sakin.
Ondan sonra dökeceğiz. Heh. Şunu çıkar, çöpe at. Dur bak Ela, bak şimdi.
Ama ben
Bir, iki, bak. Bir, iki, üç, hoppa, hepsi düştü. <laughs> Hadi şimdi yapacağız. Şöyle yatıştırdım birkaç tane de.
Bakın.
Hadi Sedat, gel.
Arkadaşlar bakın.
Oğlum yok şimdi, yok kimse, gel. Bu herhalde burada.
Ya, yok, orada değil.
Nerede?
Park.
Burada Başlıyoruz böyle.
Burada. Evet.
Ha, bu burada galiba. Dur.
Bak, orada değil, Orada değil.
Burada. Bak.
Bakayım.
Buradaymış. Evet, hadi devam ediyoruz. Bak böyle kanarları böyle burada oluyor. Bak Ela de koyuyor. Hayır hayır, bu olmaz ki burada. Burada yeşil, yeşil tamamlayacak. Yeşil lazım.
Yeşil ben bulurum.
Burada yeşil. Bak, burada mavi yakaladım.
Heh, yeşil.
Evet.
Burada var bir tane yeşil.
Ona olmaz ki.
Olur olur.
Aşkım, altta böyle böyle oluyor.
Ay arka, anne birisi geldi mi?
Hayır. Yeşil. Bak bu burada olabilir.
Anne onu ters koyuyorsun.
Evet. Ay ben sana dedim o şey Luna Park'ı yapmayalım. Sedat, bu çok zor. En son Luna Park çıkacak. Ela bırakırsa tabii.
<laughs> Başlıyor. Başlıyor. Bunu buraya koyacaktık herhalde. Değil mi? Bunu buraya koyacaktık herhalde.
Hah, alayım Ela.
Anne bunu buraya koyacaktık herhalde.
Sedat, sen bütün ortalığı karıştırmışsın.
Ben mi yaptım sanki?
<laughs> Bak heh, bunun devamını buldum. Ama onu hareket ettirme. Dur Eloş, dur. Sen bak, sen al Ela, bak sen kalemi al, burada yaz. Getir. Bak yaz burada, hadi yaz.
Şu alt tarafını bulmamız lazım.
Kızım bunlar ama sen hareket ettiriyorsun, bozuyorsun. Ela. Hah, bu da burada.
Yok, bu burada değil.
Bu da burada galiba. Hayır, değilmiş. Burada. Şöyle.
Yok, o Luna Park şeysi bak o dönme dolap.
Dur bulacağım, ha burada.
Ama dönme dolap.
Tamam, dönme dolap burada ama.
Orada değil ki dönme dolap.
Burada burada. Bunun parçası nerede şimdi, ben şimdi buldum. Hah.
Bunu tamamladık işte.
İşte öbürsü nerede?
Gördün? Aa, Nena.
Bak ortasını buldum.
Ama o yenmez ki.
Ortasını.
Bu da burada. Gördün mü?
Ya evet. Bu da burada.
Tamamladık.
Ya. Tamamlamıyorum. O bu mu bunun devamı mı? O devamı. Bu bunun devamı mı?
Orada bu da Ela sanıyor ki oraya koyunca bitiyor.
Dur ben bunu yapayım.
<laughs>
Böyle
Kuş mu? Nerede kuş?
Ben hiç puzzle yapmayı bilmiyorum.
E bilmiyorsun, öğrenirsin aşkım.
Ben puzzle yapmayı hiç bilmiyorum. Ben oynayayım.
Oğlum neden gittin?